Çok çalışkan bir insandı tabii her şeyden evvel. Çok çok çalışkan bir insandı.
Yarın ölecekmiş gibi ibadet, hiç ölmeyecekmiş gibi de çalışırdı.
İbrahim Bey için işte işin ne kadar önemli olduğunu, işine ne kadar önem verdiğini, onu ne kadar hayatının bir parçası yaptığını hepimiz biliyoruz ve hani aslında biraz ibadet gibi de çalışan bir insandı.
Muasır medeniyetlere ulaşmanın yolunun bilgiden, teknolojiden, yatırımdan, üretimden, ihracattan ve paylaşmadan geleceğini biliyordu, inanmıştı.
Ticaretin bireyleri, sanayinin toplumları zenginleştirdiğini söylerdi. Bu çok sık söylediği bir sözdü.
Türkiye eğer uçak motoru yapıyorsa, yapacaksa yine İbrahim Bodur Bey'in 30'lu 40 yıl evvelki ufkuyla olacak bu.
Türk iş dünyasının gelişmesi yönünde her taşın altında İbrahim amcamızın zamanında yer almış olduğunu ve ülkenin milli değerleri üzerinde nasıl hizmet etmeye çalışmış olduğunu görüyorsunuz.
İşin büyüğü ya da küçüğü, azı ya da çoğu olmazdı. Dolayısıyla her iş onun için hani bir yapılması gereken bir şey varsa onun için önemliydi ve aynı titizliği her şeye gösterirdi.
Hırsı hiçbir zaman değerlerin önüne geçmedi. Bu değerlere sadık kalabilmek zor olanıdır. İbrahim Bey onu yaptı hakikaten.
Tabii ki kale demek ben de kabul ediyorum. İşte güven demek, dürüstlük demek, sözünde durmak demek bu ilkelerle beraber ama İbrahim Bey tabii ki hayallerinin peşinden gitmenin de bize ne olduğunu anlatmıştı.
Toplumun her tarafına dokunmayı isteyen birisiydi. Yani sadece hani bir iş adamı değildi. İşte aynı zamanda maneviyatı çok güçlü birisiydi.
O bir sadece sanayici değil, o bir sosyal bir güç, etnik bir güç, etkin bir güç, adeta bir Türkiye'nin ihtiyacı olan bir model. Sermayeyi çalışanıyla, halkıyla, içinden çıkmış olduğu çevreyle buluşturabilmeyi başarabilmiş olan çok nadide bir örnek.
Kapısına gelip de ondan hayır almadan, sadaka veyahut yardım almadan giden insan yoktur. Mutlaka az veya çok ona yardım etmeden bu kapıdan İbrahim Bey onu geri göndermezdi.
Bu ülkede neredeyse dokunmadığı kişi, dokunmadığı el, ekmek vermediği kapı kalmadı.
Yani o sadece yanındaki, etrafındaki, ailesindeki insanlara değil, gözüyle gördüğü muhtaç sahibi, ihtiyaç sahibi herkese bir şekliyle ulaşırdı.
İşçileri için çoğu kere dertleşirdik. İnanın canını verecek kadar işçisine değer verirdi.
İbrahim Bey rahmetli çalışan işçileri tuttuğu gibi ve sevindirmesini de biliyordu.
Her seramik bayramında işçi temsilcisi gelir, bir bahşiş verir onlara. Bahşiş tabii küçük bir bahşiş değil, işte yarım maaş, bir maaş ikramiye şeklinde ki bu binlerce işçi düşününce ve bunları kendi o gün orada söylemesi gerçekten benim için unutulmaz bir şey.
Gerek iftar programları olsun, gerek diğer sosyal programlar olsun, katıldığımız Kale grubunun her programında onun nasıl o kendi personeliyle hemfial olduğunu, nasıl iç içe olduğunu, nasıl insanların çocuklarıyla, çoluklarıyla hepsiyle böyle bir arada yaşama gayreti içinde olduğunu, yani orada personelin de o gruba olan aidiyetinin üst seviyeye çıkartıldığı bir liderden bahsediyoruz yani.
Gerçekten hani İbrahim Bey yaşadığı ortama yani enerji veren ve yani gerçekten insanları böyle kendi enerjisiyle birleştiren ve hani keyif veren bir insandı.
Yani onun yanına giden bir kişi İbrahim Bey'in sohbetlerini doyamazdı. Çok güzel sohbet yapardı. Doyamazdı.
Karşısındakine sürekli bir aile şeyi verirdi. Görüntüsü, imajı verirdi. Ve kendinizi onun hegemonyasında güçlü hissederdiniz.
Ben de onun sayesinde insanlarla birlikte olmanın, hayatı paylaşmanın keyfini tatmış oldum.
Bir öğretmendi, hocaydı ve onunla biz kültürü, sanatı, şarkıyı, besteyi, güfteyi, tarihi, coğrafyayı, geçmişi, geleceği hep onunla öğrendik. Onun masasına oturduğumuz zaman sanki bir eğitim alıyorduk.
Hani derler ya, bazı insanlar insanın hayatına gelir ama gider. Bazı insanlar da iz bırakır. İbrahim Bey benim hayatıma iz bırakanlardan birisi.
Bunların hepsi bir arada yapabilmek kolay değil. Ama İbrahim Bey o dengeyi hiçbir zaman bozmadı. Sadece ailemizin değil ama sadece hatta Türkiye'nin bile değil. Bence insanlığın rol modeli olabilecek bir insan. İnsanların nasıl yaşadığını göstergesi birazcık hani cenazelerinde ortaya çıkar diye düşünüyorum. İbrahim Bey'in cenazesi benim yani yaşantım sırasında gördüğüm en görkemli cenazeydi hakikaten.
Kendisiyle yaşadığım için biliyorum. Benim için o, benim dönemimde yaşayan bir evliyaydı. O yüzden bizim babamızdı ve bizler de kaybı inanılmaz derin yaralar bıraktı bizde, izler bıraktı ve unutulması da mümkün değil.
Çok büyük bir liderimizi kaybettik. Allah mekanını cennet etsin.
İbrahim Bey'in şöyle bir oturma şekli vardır. Masada böyle otururdu. Yüzünde kocaman bir gülümsemeyle Zeynep Hanım'a döner. Zeynep Hanım anlatırken Zeynep Hanım'ı dinlerdi. O o kadar güzel, o kadar gurur dolu, o kadar harika bir gülümsemeydi ki o gülümsemede hem geçmiş, yani geçmiş için duyduğu gurur, hem de kızına baktığı zaman gelecek için duyduğu güven olurdu.
Bizler onun o mirasına sahip çıkıyoruz. Kızı, damadı, ileride torunu, çok değerli çalışanları ve aslan gibi bayileri bu bayrağı yıllarca taşıyacak ve göklere dikecektir diyorum.
Allah kısmet ederse Zeynep'in devam ettirsin bu babasının kurduğu işi başarılı devam ettirmesine tabii çok isterim.
Yani çok özlüyoruz. Umarım ben Kale ailesi, büyük aile, onun bıraktığı yerden onun idealini gerçekleştirip bayrağı bizden sonraki nesle devredebiliriz. Yani benim bütün düşüncem ve yani gerçekten hayatımda gerçekleştirmek istediğim şey bu.